Selam teknoloji meraklıları, Teknoflaş'a hoş geldiniz. Yine yepyeni haberler, şaşırtan gelişmeler ve geleceğe dair ipuçlarıyla geldik. Haydi başlayalım. Bilim insanları insanların iç sesini duymayı başardı. Geliştirilen bir beyin çipi sayesinde düşünceler yazıya çevriliyor. Artık sessizce yaptığınız konuşmalar gün yüzüne çıkıyor diyebiliriz.
Stanford araştırmacıları iç konuşmaları yazıya döken bir beyin implantı geliştirdi. Stanford Üniversitesi'nden araştırmacılar insanların iç konuşmalarını çözmeyi başardı. İnsanların kafalarının içinde sessizce yaptıkları iç konuşmalar ilk kez net biçimde tanımlandı. A L S veya beyin sapı felci nedeniyle felçli dört gönüllünün motor korteksine yerleştirilen mikroelektrotlarla yapılan deneylerde, deneklerden ya belirli kelimeleri sesli söylemeye çalışmaları ya da yalnızca hayal etmeleri istendi. Yapay zeka modelleriyle eğitilen sistem, yüz yirmi beş bin kelimelik bir kelime dağarcığından hayali cümleleri yüzde yetmiş dört doğrulukta çözebildi. Ayrıca katılımcıların talimat verilmeden düşündüğü bazı kelime ve sayılar da tespit edildi. Cell dergisinde yayınlanan bulgular, konuşma yetisini kaybetmiş kişilerin yalnızca düşünerek iletişim kurmasını sağlayabilecek beyin, bilgisayar arayüzleri için önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Araştırmacılar, şu anki sistemlerin serbest biçimli iç konuşmayı hatasız çözümleyemediğini ancak daha gelişmiş sensörler ve algoritmalarla bunun mümkün olabileceğini belirtiyor.
Bir düşünün, yolda yürüyorsunuz ve her adımınız elektriğe dönüşüyor. Sokak lambaları adım attığınızda yanıyor. İşte Japonya'da bu hayal gerçek oldu. Artık geleceğin enerjisi insanın adımlarında saklı.
Tren istasyonları, alışveriş merkezleri. Japonya'da insan adımlarını enerjiye dönüştürerek elektrik üretmeyi sağlayan sistemler geliştirildi. Yoğun insan trafiğine sahip istasyonlara, platformlara ve giriş çıkış noktalarına piezoelektrik zeminler yerleştirildi. Bu sayede her adım enerjiye dönüşüyor. Özellikle yoğun yaya trafiğinin olduğu tren istasyonları ve alışveriş merkezleri gibi alanlarda bu sistem sayesinde adımlar boşa gitmiyor, her hareket bir enerji kaynağına dönüştürülüyor. Piezoelektrik sensörler mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyor. Üretilen enerji küçük bataryalarda veya şebekeye entegre sistemlerde saklanıyor. Böylece karbonsuz bir enerji üretimi sağlanıyor. Elde edilen güç, istasyonlardaki L E D panoların aydınlatılmasında, turnikelerin çalıştırılmasında ve dekoratif ışıkların beslenmesinde kullanılabiliyor. Her bir adım tek başına çok düşük enerji sağlasa da yüz binlerce yolcunun günlük hareketi birleştiğinde dikkate değer bir enerji kaynağı ortaya çıkıyor.
Norveç yüzen nükleer santraller inşa etmeye başlayacak. Bu hamle enerji sektöründeki dengeleri değiştirebilir.
Norveç, sanayi ve açık deniz platformlarına temiz enerji sağlamak amacıyla yüzen nükleer santraller inşa etmeye hazırlanıyor. Küçük modüler reaktörlerle donatılmış bu yeni nesil santraller hem açık denizde hem de kıyıya yakın bölgelerde konumlandırılabilecek. Bu motoru olmayan, mavnaya benzeyen yüzer platformlara küçük modüler reaktörler yerleştiriliyor. Böylece karbon emisyonu üretmeyen, kesintisiz ve güvenilir bir enerji kaynağı oluşturuluyor. Bu proje sayesinde uzak sanayi merkezlerinden açık deniz petrol ve gaz platformlarına kadar farklı noktalara emisyonsuz enerji ulaştırılıyor. Her biri iki yüz ila iki yüz elli megawatt kapasiteli olan bu yüzer ünitelerde gaz ve buhar türbinlerinin bir arada kullanıldığı kombine çevrim sistemleriyle elektrik üretmeyi öngörüyor. Projenin iki bin yirmi dokuza kadar elektrik üretimine başlaması hedefleniyor.
Yeni akıllı gözlük geliyor. Sıradan görünen bu gözlüğün maharetlerine inanamayacaksınız.
Meta, uzun süredir söylentileri olan ekranlı akıllı gözlüğü Hypernova ile karşımıza çıkıyor. Gözlüğün sağ camının alt kısmında yalnızca kullanıcının görebileceği küçük bir ekran bulunuyor. Bu ekran, Ceres adlı özel bir bileklikle kontrol ediliyor. Gözlükte Qualcomm işlemci yer alıyor ve Android'in özel bir sürümüyle çalışıyor. Arayüzde uygulamalar yatay olarak sıralanıyor. Kamera, galeri ve yapay zeka gibi özel uygulamalar da bulunuyor. Daha akıcı bir kullanım için gözlüğün her iki yanında dokunmatik kontroller de yer alıyor. Dışarıdan görünmeyen canlı çeviri, navigasyon özelliği ayrıca teleprompter olarak da kullanılabiliyor. Hypernova, beklentilerin aksine daha uygun bir fiyatla piyasaya sürülecek. Cihazın fiyatının daha önce bin bin dört yüz dolar aralığında olacağı tahmin ediliyordu. Ancak şirkete yakın kaynaklara göre Meta, daha fazla kullanıcıya ulaşmak için fiyatı sekiz yüz dolar seviyesine çekti. Cihaz, dünyanın gördüğü en gelişmiş gözlük olarak tanımlanıyor. Geleceğin bilgisayar kullanımının bu tarz cihazlarda şekilleneceği belirtiliyor.
Teknoloji dünyasında her şey akıllanıyor. Ünlü Güney Kore firması yeni yapay zekalı su arıtıcısını görücüye çıkardı. Bu akıllı su arıtıcısı seksen iki farklı zararlı maddeyi, ağır metalleri ve mikroplastikleri temizleyebiliyor.
Samsung, yapay zekalı su arıtıcısını resmen görücüye çıkardı. Cihaz, yenilikçi özellikleriyle dikkat çekiyor. Yaklaşık bin dolarlık bir fiyata sahip olan bu cihaz, üst düzey bir performans sunuyor. Bu su arıtıcısı dört aşamalı bir filtreleme sistemiyle çalışıyor. Bu sistem seksen iki farklı zararlı maddeyi, ağır metalleri ve mikroplastikleri temizleyebiliyor. Cihazın filtreleme sistemi sertifikalandırılmış durumda. Paslanmaz çelikten yapılan su boruları korozyona dayanıklı. Mikropların üremesini engellemek içinse her üç günde bir elektroliz yöntemiyle sterilizasyon işlemi yapıyor.
Cihaz, telefonunuza yüklenen uygulama sayesinde kontrol edilebiliyor. Uygulama, filtre değişimi gerektiğinde kullanıcıya uyarı gönderiyor, su miktarı ve sıcaklığı ayarlanabiliyor. Bixby ile sesli komutlar kullanarak otuz sekiz farklı ramen tarifine uygun su ayarları yapmak bile mümkün. Şu an için sadece Güney Kore'de satışa sunulan bu ürünün yakın zamanda global pazarlarda da yer alması bekleniyor.
Bir monitör düşünün. Hem taşınabilsin, hem bataryası güçlü olsun, hem geniş ekranı olsun. Çok şey istemedim sanki. Çünkü düşündüğüm tüm bu özellikler şimdi ekranınıza geliyor.
Xiaomi yeni yirmi yedi inç taşınabilir ekranını duyurdu. HyperOS tabanlı taşınabilir monitör Smart Home Screen Max yirmi yedi, dokuz bin yedi yüz miliamper saatlik bataryasıyla bağımsız kullanım sağlıyor. Ürün, bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen çözünürlüklü mat paneli ve dokunmatik yapısıyla içerik tüketimi için gayet elverişli. Yükseklik ayarı yapılabiliyor. doksan derece dönebilen destek mekanizmasına sahip. Taban kısmına yerleştirilen tekerlekler ekranın ev içinde rahatça taşınmasını mümkün kılıyor. Cihaz ayrıca sekiz çekirdekli işlemci, altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı içeriyor. Farklı cihazlara bağlanabilen ekran, Wi-Fi ve Bluetooth desteği de sağlıyor. Öte yandan cihazın ön kısmına konumlandırılan beş megapiksel kamera, görüntülü görüşme ve yüz tanıma gibi işlevleri yerine getiriyor. Cihazda yer alan Super Xiao A I sesli asistan, akıllı ev ürünlerinin kontrolünü kolaylaştırıyor. Bu sayede kullanıcı, ışık, klima veya güvenlik kameraları gibi cihazları doğrudan ekran üzerinden yönetebiliyor. Cihazın bataryası bekleme modunda on üç gün süreyle aktif kalabiliyor. Video izleme süresi dokuz saat, müzik dinleme süresi ise elli iki saat. Çin'de üç bin dokuz yüz doksan dokuz yuan fiyatla satışa çıkan ürün, güncel kurla yaklaşık yirmi iki bin sekiz yüz lira seviyesinde yer alıyor. Ancak modelin global pazarlara ne zaman sunulacağı konusunda resmi bir açıklama yapılmadı.
Bir mouse düşünün, içinde kablosuz kulaklık olsun. Bu da oldu. Çinliler hem mouse hem de kulaklık olarak kullanılabilen yeni hibrit cihazını tanıttı.
Honor, kablosuz bir mouse'la kulaklığı tek gövdede birleştiren ilginç bir cihaz duyurdu. Bu yeni cihaz hem kablosuz kulaklık hem de bilgisayar faresi olarak kullanılabiliyor. Fare aynı zamanda kulaklıklar için şarj kutusu görevi görüyor. Yarı açık tasarıma sahip kulaklıklar çift manyetik dinamik sürücülerle gürültü azaltmayı destekliyor. Dayanıklılık için de beş milyon tıklamaya kadar test edildi. otuz yedi dolardan satışa sunulan cihaz, tek dokunuşla fare ve kulaklık arasında geçiş yapabiliyor. Telefonla kullanıldığında kulaklıklar Bluetooth moduna geçerken fare alıcı üzerinden çalışmaya devam ediyor. bin miliamper saat bataryayla cihaz otuz güne kadar kullanım sunuyor. Cihaz altın ve yıldızlı gri renk seçenekleriyle sunuluyor.
Bu bölümlük teknoloji maceramız bitti. Ama merak etmeyin, haftaya yine buradayız. Kaçırdığınız bölümler ve daha fazlası için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.